Evet, Inside'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kalite, ses ve parlaklık sorunlarını çözmeye çalıştım olduğu kadar. Umarım videoda da bu düzelmiştir. Birazcık geriden başlattı beni ama sıkıntı yok. Zaten burayı yapmayı biliyoruz. Bu kısmı yapıp oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bize bu bölümde neler bekliyor. E, bu sahnede bunu duvara çarptırmamız lazımdı. Evet. Gel bakalım domuzcuk. Hani yaptığımız şey aslında gerçekten korkunç <laughs> böyle yani. Ama olsun. Evet. Şimdi buradaki, e, köleleri, ben bunlara köle diyeceğim. Kontrol edip, e, şey yapmamız gerekiyor şimdi. Şöyle. Bu da gelsin. Ve açacağız. Sonra hepsi gidecek ve bunu şey yapacaklar. Ha, geri çekeceğiz, pardon. Tamam. Şimdi kendimizi bırakalım. Bıraktık ve ilerlemeye devam edebiliriz. Umarım seri sizin de hoşunuza gidiyordur. Ee, benim hoşuma gidiyor ve bu videoda da bir on beş yirmi dakika kadar oynamayı planlıyorum. Videoları çok uzun tutmayacağım. Zaten dikkat süresi hemen kopabiliyor. Bu yüzden siz de istediğiniz zaman açıp izleyebileceksiniz. Bir an lambaya mı tutunacağım diye düşündüm de alakası yokmuş. Evet. Bakalım bizi neler bekliyor. Şurada insanlar var. Sıraya girmişler. Ama kendi istekleri dahilinde değil muhtemelen. Askerler vardı sanırım. Bizi, e, kovalamaya çalışanlar vesaire. Onlar sanırım bunları herhalde sıraya sokanlar. Şimdi bakalım bizi burada ne bekliyor? Hmm. Bunu geri iteceğim. Oradaki şeye tutunmam gerekiyor diye düşünüyorum. Aynen öyle. Doğru düşünüyormuşuz. Şimdi şu tarafa dön. Yanlış yerden mi tutundum acaba ben buraya ya? Sıkıntı yok. Herhalde olur diye düşünüyorum. Oldu. Tamam.
Aa, yine civcivler. Civ yok. Civciv mi? Yok, bunlar civciv değil, pardon. Bunlar serçe galiba. Evet, yukarıda bir şey var. Oraya mı gideceğiz acaba? Okey, buraya gitmeyeceğiz şu anda. O belli zaten. Düşüyordum az kalsın. Bu neymiş? Ha, bir saniye, anladım olayı. Bunu çevireceğiz şu şekilde. Ondan sonra bunu yukarıya yükselteceğiz. Ama aa, aa, bir saniye, niye böyle oldu bu ya? Hmm. Anlaşılan pek eee, şeyimiz yok gibi. Bu bu şekilde kalacak. Tamam. Yani mantıken bu şekilde kalması lazım ki tamam. Şimdi şimdi oldu gibi. Oradan koşup zıplayacağız. Yani başka yolu yok zaten. Aynen. Aynen öyle. Yukarı çıktık şimdi. Bu ne bakalım? Ya bunu aşağı iteceğim. Oo, öldüm mü? Aa, benim hatam. My bad. Bunu iteceğim. Kendim aşağı atlamayacağım bununla birlikte. Bu düşsün. Hadi düş artık. Biz biz. Aa, aa, heh. Aa, niye böyle oluyor ya? Bunu itip koşacağım herhalde. Tamam. Sanırım anladım. Hadi düş artık. Hadi. <laughs> Düştü, tamam. Güzel. Evet. Başardık. Tamam. Oradan da ölmezsin herhalde zaten. Buradan da atla. Güzel. Hadi gidelim bakalım. Şimdi bu ne? Sol ardımda kaldı. Güzel düşüş, zor iniş diye bir başarım kazandım. Başarım videoya göründü mü bilmiyorum ama devam.
Bayağıdır o asker diyeceğim onlara. Onlarla karşılaşmıyorum ama bakın şu ileride o insanlardan var. Onları şu anda galiba kontrol edeceğiz. Ha, bir saniye. Anladım mantığı. İkisini aynı anda şey yaptırmam lazım yani. Ama o nasıl olacak ya? Ha, bir saniye. Kapıyla alakalı bir durum var burada benim anladığım kadarıyla. Şundan bir çık bakayım. Şu kapı mıydı? Okey. Ee, herhalde şimdi olacak diye düşünüyorum. Umarım doğru anlamışımdır. Bakın şunu ayarlayabiliyorum istediğim gibi. Heh, şimdi oldu. Oley. Tamam, şuna inelim. Nasıl iniyoruz buradan ya? Heh, okey. Tamam. YouTube üzerinde bir oynatma listesi oluşturuyorum. Inside adında ve ilk bakış adında. İlk bakışa bu serilerin sadece ilk bakış videolarını atacağım. Inside'de ise ilk bakışla başlayacak ve bu ikinci bölüm diye geçecek. Bundan sonra iki, üç, dört, beş diye bunun bölümlerini çekiyor olacağım. Ee, seriyi bitirir miyim? Bilmiyorum. Elimden geldiğince oynayacağım ve bitirmeye çalışacağım ama bunun garantisini vermiyorum. Zaten sürekli video çekebilen birisi de değilim ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi evet, kayarken karşıya zıplamam gerekecek muhtemelen. Bakalım. Erken mi zıpladım? Yok, iyi zıpladım. Bakın aşağıda oha, insanlar yürüyor. İnsan mı olduklarından emin değiliz tabii ama umarım insanlardır. Hayır, hayır. Oh, evet, güzel. Lütfen kırılma. Lütfen kırılma. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Okey, sıkıntı yok. Buradan yavaşça aşağı ineceğiz. Ama nasıl ineceğiz? Ha, şöyle. Tamam. Bunlar niye zombi gibi ya? Bunların olayı ne acaba?
Hadi. Okey. Ha, şu an bu merdivenle işimiz yok mu? Merdiveni mi alacağız acaba? He, he, tabii tabii evet. Merdiveni bu tarafa yatırmamız lazım ki diğer tarafa gidelim. Mantıklı. Eyvahlar olsun. Bir saniye. Tamam. O robotun ışığından kaçınmamız gerekiyor. Onu anladım. Aa, aa, arkasında kaldığımı sanıyordum. Başaramadık abi. Okey. Sıkıntı yok. Şu an arkasındayım. Şimdi koşacağız. Ama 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 nasıl yapacağım burayı ben? Bir saniye. Acaba ışığı açmadan önce gideceğim, oradaki kapıyı mı açacağım, daha sonra geleceğim, arkaya döneceğim. Bunu bir deneyelim. Merak ettim çünkü bu kapıyı açmamız gerekiyor. Tamam. Evet. Yani kapıyı açmadan o işlemi yapamazdık. Tamam, çok güzel. Ben kaçtım. Evet. Kolay. Yani zor değil. Gerçekten zor değil. Gayet güzel, eğlenceli bir şekilde Inside'ı. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir kesinti. En son e, şuradan, yani buraya girdim. Videoda gözüktü mü o kısım bilmiyorum ama. Hayır, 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 hayır. Eyvahlar olsun. Zombi taklidi yap, zombi taklidi yap.
Bunlar durduğunda ben de duracağım. O alanın içine girenler zıplıyor herhalde. Diğer alanında da diğer tarafa dönmem gerekiyor. Tamam. Bir peşimi bırakmadı şu ışık ya. Kafam karıştı, kafam karıştı. Hayır, lütfen beni en baştan başlatma. Lütfen, lütfen, lütfen. Zıplama yerinden mi başlattı? Okey, sorun değil. Daha iyi. Ya kafam karıştı, ne yapayım? Çizginin dışına iyi çıktık ya. Tamam, beni ilgilendiren bir şey yok. Devam.
Işık peşimi bıraktı gibi. O ses ne? Garip bir ses var. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Yanlış bir şey yapmadım. Yani yapmadım ama. Yaptım mı ya? Kaçacağız herhalde. Aynen. Tamam. Acaba hareketsiz durursam... Allah kahretsin, köpek geliyor. E ama ama yani bundan hızlı koşamıyorum ki. Ne yapabilirim? Köpeğe fake atacağız herhalde. Ha, enayi seni. Okey. O köpeğin içinden geçeceğiz. Geçemiyoruz. Niye? Ha, kaçacağız, oradan kaçacağız. Tamam. Anladım. Çok güzel. Tamam. Ha, şu kutuyu oraya çekeceğim. Ee, o kutuyu mu çekecektim acaba? Yok, yanlış bir şey yaptım herhalde ya. Kutuyu oraya çekmeyeceğim. Yo, yo, nasıl yapacağız ama ya diğer türlü? Şurada bir sandalye var ama onunla bir işimiz yok gibi bizim. Yo yo, bir saniye, burada yanlış yaptığım bir şey var benim. Ama kapıyı nasıl açacağız ya o zaman?
Hmm. Tamam tamam, olayı anladım şimdi. Bunu burada bırakmamız lazım. Ki buradan şey yapalım. Bunu ittireceğiz oraya, kapıyı açacağız. Ondan sonra oraya gelip ilerleyebileceğiz. Evet. Biraz zor olsa da olayı çözdüm. Biraz zor diyorum ama <laughs> yani kolay yani. Evet. Hadi bakalım. Orada kendimi bırakmam gerekiyor galiba. Çünkü oradan gidebileceğimiz bir, bir yer yok. Yo, hayır, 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 hayır. Orada kendimi bırakmayacağım. Yani ben merdivenlerden ineceğim mi acaba diye düşündüm ama ama ve lakin eee, bir saniye, bu buna biz zıplayabiliyoruz. Ha, bu adamı bunun tepesine çıkartacağım ben, bir saniye. Yo, onun tepesine çıkarmayacağım onu. Şurada kutu var, onu çekebiliyor mu bu? Yok. Ha bakın, şurada bir şey var. Onun tepesine nasıl yani? Nasıl nasıl yani? Bir saniye. Bir saniye. Siz benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Oha. Daha neler? Daha daha neler abi. Daha neler gerçekten. Ama aa tamam. Tamam tamam, anladım. Kend tamam. Evet, siz anladınız. Ben birazcık salaklık yaptım. Şimdi bakın, e, ben kendimi şurada bırakacağım. Çok geçtim. Ki hani düşmeyeyim diye. Ben kendimi burada bırakacağım. Ama nasıl ya? Bir saniye. O nasıl olacak? Hadi ya. Hmm. Tamam. Önce insancığımızı çıkartalım o zaman. Okey, sorunu çözdüm şimdi. İnsancığımızı çıkardık. O bizi bu tarafa çekecek. Tamam. Sonra aynen, tamam. Şimdi buradan çıkacağız. Ben çekeceğim buraya. Güzel. Evet, tatlı.
Şöyle şurada bırak şunu bir. Ne oluyor? Hayır. Kendimi aşağı şeyin içine düşüreceğim. Aşağı bırakacağım kendimi ama şu tarafta falan. Yani çünkü kapı diğer taraftan kapandığı için ben kendimi o taraftan düşürmem lazım. Okey. Çözdüm sorunu. Bakın izleyin. Baba kaçar. Acaba suyun altından mı gideceğiz? Yok. Şu sol tarafa doğru gideceğim sanırım. Şurada bir şey var. Tamam. Çıktım çıktım. Dayan dayan dayan. Heh. Sağ tarafa doğru çekeceğim. Çok güzel. Puzzle'lar ya da bu tarz şeyler diyeyim. Gerçekten çok tatlı. Anlaşılması da rahat hani. Zorlanmadım. Sadece bir kere denemem gerekebiliyor. O da birazcık aslında dikkatsizlik veya ana kendinizi kaptırma denilebilir. Ama gayet eğlenceli. Ee, bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, devamı gelecek. İkinci bölümünü de çekeceğim. Pardon, pardon. Üçüncü bölümünü de çekeceğim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.